Herkese tekrar merhaba. Bugün Amerikan Park montajını göstereceğim. Ee, ben standart şöyle tuşlu aldım. Açma kapaması olan, yani mu- muayeneye gittiğimiz zaman problem yaratmasın diye kapatıyoruz. Açabiliyoruz üzerinden istediğimiz gibi. Bunların tuşsuz olanları da var, ayarlı olanları da var. Bu orta seviye olan. Ee, ben bunları birkaç video izledim Amerikan Park montajı ile ilgili. Birkaç, biraz karışıklıklar vardı. Ee, biraz daha aydınlatıcı olması adına hazırladım. Ee, takmışken de içerisinde kalsın istiyorum. Çünkü bu ticari bir araba. Her yıl muayenesi var. Sök takla uğraşmayalım diye ben dolayısıyla tuşlu olanı tercih ettim. Şimdi şöyle bir şey var. Park montajı sırasında şöyle bir kağıt çıkıyor. İçerisinden montajla ilgili ne yapılması gerektiği ile ilgili. Bu biraz kafa karıştırıcı olduğunu söyledi arkadaşlar. Ee, ben de dolayısıyla bu kafa karışıklığına çare olsun diye şöyle küçük bir video çektim. Şimdi nasıl montajı nasıl yapıyoruz onu anlatacağım önce. Modülün üzerinden başlayalım. Modülün üzerinde üç tane renk var. Mavi, kırmızı, siyah. Siyah tahmin ettiğiniz gibi eksi. Ee, mavi. Şöyle göstereyim. Beyazla uzattım ben onu. Şöyle göstereyim. Park lambasına giren on iki voltajın on iki voltun artı kablosu parka. Park lambasının ucundaki, soketin ucundaki artı on iki voltajın kablosu. Bunu maviye takıyoruz. Kırmızı, bakın şöyle göstereyim. Sinyal soketinin ucundaki artı kutup. Şöyle çekeyim şunu. Sinyalimizin bağlantı soketinin ucundaki artı kutubu modülümüzün üzerindeki kırmızı kabloya bağlıyoruz. Sinyalimize gelen arabanın kendi orijinal kabloları içerisinden gelen artı kutubu siyaha bağlıyoruz. Yani sinyalimizi yakan artı kutubu siyaha bağlıyoruz. Daha sonra park lambamız, sinyal lambamız park görevi görmüş oluyor. Şöyle göstereyim. Ben diğerinin de montajını yapmıştım. Şu sol tarafın. Şöyle dörtlüleri bir yakalım. Geçelim. Şöyle göstereyim. Bakın. Hem park modülü çalışıyor hem de ayrıyetten sinyal olarak çalışmaya devam ediyor. Aslında çok basit ama sanki karmaşık bir şeymiş gibi geliyor. E, artı uçları, artı eksi uçları yakalayabilmek için şöyle bir avometre tavsiye ediyorum. E, dolayısıyla doğru kabloları doğru şekilde montaj yapıp en hızlı sonucu almak için işinize yarayacaktır. E, umarım aydınlatıcı olmuştur. Kolay gelsin.